Arkadaşlar merhaba, Yasemin Hoca ben. Almanca telc A iki sınavı mektup örnekleriyle devam ediyorum videolarıma. Çayınız, kahveniz, defteriniz, kaleminiz hazırsa dersimize başlayalım. Bu videoda tam dört mektubumuz var. Daha önce de, e, bu mektupların videosunu yapmıştım. Son zamanlarda A iki sınavında en çok rastladığımız mektupları bir araya getirdim ve tek videoda topladım. Umarım faydası olur. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Beğeni ve yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız sevgili arkadaşlar. Bakalım birinci mektubumuz Christian isimli mektup. Arkadaşınız Christian sizinle hafta sonu bir şeyler yapmak istiyor ve soruyor. Sizin isteyip istemediğini, istemediğinizi Christian'a yazınız demiş mektupta. Sizin arkadaş Christian istemek ile Ihnen size demek normalde. Mit Ihnen ikisi birlikte sizinle hafta sonu bir şeyler unternehmen yapmak demek arkadaşlar. O soruyor. O bir e, bağlaçtır. Özneye göre çekimli fiili cümlenin sonuna atar. Temel cümlesindeki bilinmezliği tamamlar. O soruyor, o bilmiyor, o bilmek istiyor gibi. O neyi soruyor? Gelip gelmeyeceğinizi. Açık uçlu soruları aktarırken o bağlacıyla aktarıyoruz. E, çekimli fiili de özneye göre çekimli fiili de cümlenin sonuna atıyoruz arkadaşlar. Yazmak, siz, schreiben an ile birlikte kullanılır. Birine bir yere yazmak demek. Sie resmiyet bildiren siz. Christian'a yazınız. Nerede buluşmak? Gün ve saat. Tanıdık veya arkadaş yanında getirmek. Fikir program. Hafta sonu buluşacağız ama ne yapacağız? Fikir program dediği bu. Arkadaşımız erkek, şuradan anladık. Kız olsaydı Freundin olurdu. Christine diye de isim var arkadaşlar. O kadın ismi, bu erkek ismi, karıştırmayınız diye. Onu da buradan anlayabilirsiniz. Arkadaşımız erkek mi kadın mı? Dolayısıyla erkek olduğu için Lieber şeklinde hitabımızı yaptık. İsmimizi yazıp virgül unutmuyoruz. İlk cümleyle hitap arasında da bir satır boşluk bırakılır ama bırakmazsanız da puanınız kırılmaz. Onu da hatırlatayım. Tarih atmanıza da şuraya gerek yok. İsteyen atabilir. Tarih atan ek puan almayacaktır. Atmayanın da puanı kırılmayacaktır. Onu da hatırlatalım arkadaşlar. A bir ve A iki mektuplarında tarih istenmiyor. Zaten mektupta tarih istenilirse alttaki kısımda yazıyorlar arkadaşlar. Tarih atmayı unutmayınız diye bunu da hatırlatayım. Çünkü bazen mesajlar geliyor. Hocam bir arkadaşım sınava girmiş kalmış tarih atmadığı için.
Yani tarih atmadıysa bir mektuba en fazla hadi sıfır onda beş puanı kırılsın. Niye koskoca sınavdan kalsın? Tamamen mektuptan niye sıfır puan alsın? Çok saçma sapan düşünceler bunlar. Ee, bu tarz şeylere lütfen itibar etmeyiniz değerli arkadaşlar. Evet, nasılsın umarım iyisindir diye giriş yaptım. Samimi mektuplarda bunu kullanabilirsiniz ama şart değil tabii, onu da hatırlatayım. Wie geht's bir de dir yazanlar var, onu da hatırlatayım. Bazen bana mektuplar geliyor, onu da e, baştan söyleyeyim. Tek tek mektupları kontrol etmeme imkan yok. Lütfen videolardan kontrol ediniz arkadaşlar. Herkes mektubunu yazsa kontrol etmeye kalksam bu epeyce zamanımı alır ve inanın o kadar zamanım yok, keşke olsa. Wie geht's arkadaşlar, wie geht es dir'nin kısaltılmışıdır. Hem samimi hem resmi durumlarda nasılsın veya nasılsınız şeklinde kullanıldığı için bunu tercih ettim. Wie geht es dir da yazabilirsiniz. Wie geht es Ihnen de resmi bir mektup yazıyorsanız kullanabilirsiniz. Ama bu iki türlü de kullanıldığı için bunu yazdım. Hem wie geht's yazıp hem de diye eklediğiniz zaman bu yanlış olur. üç dört tane kadar böyle gramer hatalarına tolere edebiliyorlar, e, görmezden gelebiliyorlar. Yani bu ufak tefek hatalarınız olmasına rağmen bir mektuptan tam puan da alabilirsiniz tabii ki ama yine de e, doğrusunu öğrenmenizde fayda var arkadaşlar. Nasıl öğrenirseniz bu öyle gider. Çünkü bu dilin e, te, e, temel seviyesi sayılır A iki. E, bu seviye ilerledikçe de bu şekilde öğrendiğiniz gibi kalır. Yanlış öğrenirseniz bunu düzeltmeniz de zor olur. Ich hoffe, umuyorum. Ben ummak. Burada o yüzden yüklemden oluşan bir cümle var aslında. Ben umuyorum ama neyi umuyorum? Eksik bir cümle ve biz bu eksikliği das'la tamamlıyoruz. Das bir bağlaçtır ve özneye göre çekimli fiili cümlenin sonuna atar. Buradaki özne es ve gehen e, s'e göre çekimlenmiş sona gitmiş. Es dir gut geht. E, es geht mir gut. Mir geht es gut kalıbı var. İyiyim. E, sen iyisin derken de es geht dir gut diyoruz. Burada iyisindir'deki ifadedeki geht'i aldık, fiil olanı sona attık. Umarım iyisindir, iyi olduğunu umuyorum diye de çevirebiliriz bu cümleyi. Ben iyi buluyorum. Neyi iyi buluyorum? Yine de aslında tamamladım. Sen hafta sonu benimle bir şeyler yapmak e, istediğini iyi buluyorum. Yani tamamen şöyle toplayacak olursak çevirisi. Hafta sonu benimle bir şeyler yapmak istemeni e, iyi bulurum. Bununla ilgili güzel şeyler düşünürüm şeklinde. Beğenirim yani bunu. Hafta sonu benimle bir şeyler yapmak istemeni.
Mit ile mir bana, mit mir benimle, unternehmen e, yapmak demiştik. Möchten istemek, möchtest du'ya göre çekimi, etwas bir şeyler. Bu yüzden yazıyorum ben sana. Biz ebilmek, e, cumartesi saat on birde şehir parkında buluşmak. Buradaki uns sich treffen'ın unsudur arkadaşlar. E, sich'li fiillerde e, sich wir'ye göre çekimlendiğinde uns olur ve çekimli fiili en yakın yerde de yerini alır. Biz buluşuruz, buluşalım diyeceksek e, wir treffen uns derdik mesela. Yardımcı fiil araya girdiği zaman uns burada yine yerini koruyor. E, çekimli fiil cümle sonuna gitse bile uns burada kalıyor arkadaşlar. Cumartesi saat on birde şehir parkında buluşabiliriz. Geht das olur mu, uygun mu? E, ben istiyorum benim kız kardeşimi yanımda getirmek. E, pa-, buraya yeşille ve parantez için alarak alternatif bir cümle yazmışım. Sorabilir miyim? Darf, dürfen e, yardımcı fiilin ih'e göre çekimidir. Müsaadeli olmak, soru cümlesinde izin istemek, olumlu cümlesi. Bunu yapmaya izin var, olumsuzu da bunu yapamazsın, izin yok, yasak anlamına gelir. Ben sorabilir miyim? Çevirisi ebilmek anlamında ama können'den farkı budur arkadaşlar. İzin isterken können kullanılamaz mı? Tabii ki kullanılabilir. Kann ich fragen da diyebiliriz ama darf ich fragen daha doğrudur ve e, asıl izin cümlelerinde bu kullanılır. Neyi sorabilirim? Yine ob'la tamamladım. Temel cümledeki bilinmezliği, soruyu ob'la tamamlıyorduk. Kız kardeşimi yanımda e, getirmek isteyip istemeyeceğimi, buraya möchte tam olmadı. Çevirirken de beni rahatsız etti. Kann daha iyi olur. E, kız kardeşimi yanımda getirebilip getiremeyeceğimi sorabilir miyim? Biz sinemaya gidebiliriz. Program fikri yazdım. Biz ebilmek, sinemaya gitmek ya da gezmeye gitmek. Spazieren gezmek, gehen gitmek. Farklı fikirleri olan lütfen yorumlara yazsın. Biz alışveriş yapabiliriz olabilir. Ee, başka ne olabilir? Tiyatroya gidebiliriz olabilir. Kafeye gidebiliriz, çay içebiliriz, kahve içebiliriz. Alternatif bir sürü e, cümleler yazılabilir arkadaşlar. Buraya da kız kardeşim dedim. Erkek kardeşim olabilir. İşte kız arkadaşım Ayşe, erkek arkadaşım Ahmet yazabilirsiniz. Ee, bir sürü alternatif cümleler yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara yazın. Birlikte değerlendirelim. Bir cevap rica ediyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Çok selamlar dedik ve ismimizi yazdık. Ee, selam cümlesiyle son cümle arasında da bir satır boşluk bırakılıyor mektup yazma kurallarında. Ama dediğim gibi sınavda bunları yazmasanız da puanınız kırılmıyor arkadaşlar. İkinci mektubumuza bakalım. Çok çıkan mektuplardan biri yine Max mektubu. Siz hastasınız. Arkadaşınız, sizin arkadaşınız Max'tan, von den'dan yardım rica ediyorsunuz. Bitten um e, rica etmek demek. E, sizin hastalığınız, hastalığınız ne? Hastasınız ama neyiniz var? Arkadaşınıza bunu yazacaksınız. E, muayenehane nerede onu söyleyeceksiniz ve Max ne yapsın? Soll gerekli olmak. E, ne yapması gerekiyor? Yani ondan yardım istiyorsunuz. Arabasıyla sizi kliniğe mi götürsün? Sizinle birlikte mi gelsin? Ya da e, muayenehane, klinik nerede onu mu söylesin? Artık ne yapsın dediği bu. Ve doktora ne zaman gideceksiniz? Birlikte doktora gidelim. Yarın saat on birde randevum var veya çarşamba günü var gibi bir e, cümle yazabilirsiniz burada. Arkadaşımız erkek, Freund'dan anladık ve Lieber dedik. İsmi yazdıktan sonra virgülü unutmuyoruz. İlk cümle ile de e, hitap arasında bir satır boşluğumuz var. Yine ilk birinci mektupta da bahsettiğim gibi nasılsın, umarım iyisindir kalıbını buraya yazdım. E, yazmak zorunda da değilsiniz ama en azından size iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kelime kazandırır. Yine yorumlara yazılmış kelimeyle ilgili onu da söyleyeyim. seksen kelime en az yazmamız gerekiyor, doğru mu diye. Böyle bir şey yok. Zaten mektubun en alt kısmında circa vierzig Wörter diyor. Yaklaşık kırk kelime. Yani en az kırk kelime bile değil. Yaklaşık kırk kelime demek otuzu geçtiğiniz zaman zaten yaklaşık kırk kelime oluyor. Ve bu arada kelimeler sayılmıyor. Size verilen şu dört öncülden bir, iki, üç herhangi üçünü, şu üçünü de seçebilirsiniz. Şu, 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 şunu da seçebilirsiniz. Herhangi bir üçüne e, cevap verdiğiniz takdirde tam puanınızı alırsınız. Dördünü de yazabilirsiniz. Bir problem teşkil etmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve oturup da tek tek kelime sayılmıyor. Zaten e, doğru bir şekilde yazma kurallarına dikkat ederek dediğim gibi üç dört tane gramer e, hataları oluna, olabilir ve bu görmezden gelinir. Yine tam puanınızı alırsınız. Bu üç öncüle cevap verdiğiniz zaman tam puanınızı zaten alacaksınız. Kelimeniz otuz olsun, yirmi dokuz olsun, yirmi sekiz olsun. O o kadar da önemli değil. Neden yaklaşık kırk kelime diye belirtmişler? Zaten üçüne cevap verdiğinizde yaklaşık kırk kelime oluşuyor. Birer cümle yazdığınız zaman. Arkadaşlar bilginiz olsun. Ee, Mir geht es nicht gut. Ben iyi değilim. Weil. Çünkü veya dığı için diye çevrilebilir. E, bağlaçtır. Özne göre çekimli fiili sona atar. Ich bin krank. Hastayım. Ich krank bin dedik burada. Bin'i sona atmamızın sebebi weil'dan dolayı. Kendisinden önce de virgül kullanılır. Tıpkı dass ve ob'da olduğu gibi arkadaşlar. Bu yüzden yazıyorum ben sana. Ben gripim. Ben sahip olmak, grip ve ateş. Gripim ve ateşim var. Ben yarın saat on birde doktorda bir randevuya sahibim. Yani e, haben sahip olmak. Yarın saat on birde doktorda bir randevum var. Sorabilir miyim? Darf yine yukarıdaki mektupta da bahsetmiştim. Dürfen.
E, yardımcı fiilin ich'e göre çekimi, izin isteme. Neyi? Birlikte, beraber e, doktorun muayenehanesine, kliniğe gidebilir miyiz? Gidip gidemeyeceğimizi sorabilir miyim? Yani bunu şöyle de söyleyebilirdik burada. Können wir zusammen in die Arztpraxis gehen de diyebilirdik arkadaşlar. En az iki tane bağlaç kullanmanız yeterli. Şurada das'ı kullandık, weil'da kullandık. Bu ob'da e, kullanmak zorunda değiliz. Dediğim gibi bunları satır satır yazın, ezberleyin demiyorum asla. Asla öyle bir şey yapmayın. Bu bir örnektir. Nasıl giriş yapılabilir, kuralları nedir ve e, böyle bir soruyla karşılaşsam, buna benzer bir soruyla karşılaşsam nasıl yazabilirim? Hastalığınız nedir diye bir şey varsa ben nasıl söylerim? Burada değişiklik yapabilirsiniz. E, Kopfschmerzen diyebilirsiniz. E, başka bir hastalık da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. E, üşüttüm, ich habe Erkältung diyebilirsiniz. E, tabii ki farklı kendiniz cümleler oluşturun. E, bunu örnek olarak alın. Aynı cümleleri de yazabilirsiniz ama hepsi birebir de aynı olmasın. Sizin hani en azından gününüz, saatiniz farklı olsun arkadaşlar. Ezberden lütfen uzak durun arkadaşlar. Mektup yazmanın sistemini öğrenin ki bu mektuba benzer bir mektup geldiğinde yazabilin. Bizim çalıştığımızdan çok farklı bir mektup çıkmıştı diyor bazen öğrenci ama bir benzeri çıkar. Burada önemli olan birebir aynısının gelmesi değil. Bu arada bu e, birinci mektupta, ikinci mektupta daha önce öğrencilere çıkmış ve halen çıktığını görüyorum. Öğrenci bana Türkçesini anlattı ve ben Almancasını yazdım bu arada. Bir arkadaşımız vardı, hastaydı, ismi Max'tı ve ondan yardım rica ediyorduk. Hastalığımızı söylüyorduk. İşte arkadaşımız ne yapacak, doktora ne zaman gideceğiz ve muayenehane neredeydi ve ben, bunu ben oluşturdum. Öğrencilerin bana anlatmasıyla. Bu arada onu da söyleyeyim. Dediğim gibi orada hani araya bir iki kelime, birkaç cümle de çıkabilir. Mantık bu. Bir arkadaşımızdan yardım isteyeceğiz. Hastayız. Bu arkadaşımızın ismi değişebilir. Şu öncüllerden e, bu değil de başka bir şey koyabilirler. E, doktora ne zaman gitmek yerine başka bir öncül gelebilir. O nedenle ezber yapmayın arkadaşlar. Bakalım yine e, bu yüzden sana yazıyorum dedik. Gripim dedik. Hmm, buraya kadar söyledik. Muayenehane nerede? Öncülüne Gazi Sokak üç numarada demişim. Adresi e, değiştirebilirim. Randevum olduğu için muayenehanenin nerede olduğunu ben biliyorum. Ya da şey de sorabilirdim. E, muayenehanenin nerede olduğunu sen biliyor musun? Randevu aldım ama ben yerini bilmiyorum. Sen biliyor musun diye sorabilirdim arkadaşıma. Nerede? E, biliyor musun diye de sorabilirdim. Lütfen bana yardım edebilir misin? Bunu ekledim. Arkadaştan yardım rica ediyorum. İyi de oldu. Güzel oldu. Size de öneririm. Ne zaman doktora gideceğimizi de söyledim. İşte yarın on birde gideceğiz çünkü. E, yerle ilgili de söyledim. O ne yapacak? Bana yardım edebilir misin?
Yani benimle birlikte gelebilir misin? Ya da senin araban var, birlikte gidebilir miyiz gibi de ekleyebilirdik arkadaşlar. Bir cevap rica ediyorum. Şimdiden teşekkürler. Çok selamlar dedik ve ismimizi yazdık. E, Meva ile birlikte yazdık. E, onu da kulaklarını buradan çınlatmış olalım arkadaşlar. Üçüncü mektubumuz Thomas. Siz istiyorsunuz bir ucuz kullanılmış araba satın almak. Sizin arkadaşınız Thomas istiyor onun arabasını satmak. E, Bitten um rica etmek. Rica ediniz bilgiler hakkında, araba hakkında bilgiler rica ediniz. Fiyatını sorun. Araba kaç yıllık kullanılmış? İkinci el bir araba alacaksınız çünkü. üç yıllık araba, beş yıllık araba, on yıllık araba. Ansehen görmek, arabayı ne zaman görebilirim ve ne zaman benim zamanım var. İşte şu zamanda müsaitliğim var, gelip görebilirim ya da sen ne zaman müsaitsin ben arabayı göreyim gibi bir şeyler e, soracağız arkadaşımıza. Erkek olduğu için yine Lieber Thomas dedik. Nasılsın, umarım iyisindir deyip ilk cümleyi ich'e uyarladım. Ben istiyorum bir ucuz kullanılmış araba satın almak. Virgül dedim. Weil yukarıda da bahsetmiştim. Özne göre çekimli fiili sona atar. The, die için ve çünkü olarak çevrilebilir. Çünkü çok param yok ya da çok param olmadığı için ben değil e, çok, böyle çok, so öyle böyle, fiil çok, Geld para, habe sahip olmak. Haben sahip olmak ich'e göre çekimlenmiş. Çok fazla param olmadığı için e, ucuz böyle kullanılmış bir araba satın almak istiyorum. Ich habe gehört. Ben duydum. Hören duymak, gehört de bunun üçüncü hali. Perfekt yapıda da haben yardımcı fiilini almış. Buradaki haben sahip olmak anlamında değil, perfect'teki kullandığımız yardımcı fiil arkadaşlar. Ben neyi duydum? Dass'la bunu tamamlıyorum temel cümledeki eksikliği. Sen senin arabanı satmak istediğini duydum. Bu yüzden yazıyorum ben sana. E, lütfen bana söyleyebilir misin? Kannst, können yardımcı fiilin du'ya göre çekimi ebilmek, ebilmek sen bana lütfen söylemek. Neyi bana söylesin? Yine tamamladım. Arabanın fiyatının ne kadar olduğunu. Wie viel kostet das Auto? Arabanın fiyatı ne kadar? Bu soru cümlesini aktardık arkadaşlar. Bana ne kadar olduğunu söyleyebilir misin? Ve bu soru cümlesini ne yaptık? Biz isimleştirdik aslında. Bana neyi söyleyecek? Yani bu e, ana cümlenin bu cümle nesnesi durumuna geldi. Ve çekimli fiilde sona attık. Yine aynı şekilde burada da aynı şey söz konusu. Sorabilir miyim? Neyi sorabilir miyim? Arabanın e, yaşı kaç? Araba kaç yıllık? Wie alt ist es? O e, kaç yıllık? Buraya es yerine das Auto da yazabilirdik. Bunu da aktardık. Ne kadar olduğunu, kaç yıllık olduğunu, kaç yaşında olduğunu bana söyleyebilir misin veya sorabilir miyim?
Buraya şöyle de yapabiliriz. Kannst du mir bitte sagen'ı bu kısma yazıp darf ich fragen yukarıya da yazabiliriz. Ya da wie viel kostet das Auto und wie alt ist es de diyebilirsiniz arkadaşlar. E, çünkü burada das'ı da kullandım. Burada das kullandım. Deshalb kullandım. üç tane e, A iki bağlacı kullandım. Yani şu A iki yapılarını yapmak zorunda değilim. Şurada üç tane, iki tane daha A iki yapısı olmuş oldu. Ne zaman ebilmek ben arabayı görmek. Arabayı ne zaman görebilirim? Ee, benim hafta sonu boş zamanım var. Haben sahip olmak, Freizeit boş zamanım ya da hast du am Wochenende Freizeit? Senin hafta sonu boş zamanın var mı diyebiliriz ya da senin ne zaman zamanın var? Wann hast du Freizeit? Ne zaman boş zamanın var diyebiliriz. Şimdiden teşekkür ederim. Çok selamlar isim dedik ama şuraya cevabını bekliyorum veya bir cevap rica ediyorum diyebiliriz. Ich warte auf deine Antwort. Senin cevabını bekliyorum ya da ich bitte um eine Antwort'a diyebiliriz. Buraya yazmışız, evet. Şimdiden teşekkür ederim. Çok selamlar dedik. Meva ile birlikte yazdığımız için onun ismini yazdık. Bu da Rolf mektubu. Sizin arkadaşınız Rolf bir tatil ya da bir seyahat kazandı. Gewonnen, gewinnen, kazanmak fiilinin üçüncü halidir. Buradaki hat haben'ın er sie es'e göre çekimi ama sahip olmak anlamında değil, perfekt yapıda kullandığımız yardımcı fiil görevinde. Ve sizi davet ediyor. Einladen, davet etmek fiili ayrılabilir bir fiil. Aynı sona gitmiş. Laden da üçüncü tekil şahısa göre çekimlendiğinde lädt olmuş. Yazmak, siz Rolf'e yazınız. Schreiben an ile birlikte kullanılır. Birine bir yere yazmak anlamındadır. Nerede seyahat? Kazandığınız seyahat nerede? Seyahat randevusu ne zaman? Kazandığınız ama randevu ne zaman? Ne zaman gideceksiniz? Tebrik de edin. Gratulieren, tebrik etmek. Bu da trafik aracı, taşıt anlamında. Neyle gideceğiz tatile? Arkadaşımız erkek. Freund'dan anladık. Sevgili Rolf virgül. E, davet alırsak arkadaşlar direkt bu. Çok teşekkürler davet, davet için. Davete e, gitsek de gitmesek de davet aldıysak davet için çok teşekkür ederim. Gideceksek e, severek gelirim. Gel, gidemeyeceksek de gelemiyorum. Üzgünüm, şu nedenden dolayı gelemiyorum. Mesela davet mektuplarına bu şekilde giriş yapacaksınız arkadaşlar. Çok teşekkürler için davet, ben gelirim çok severek. Buraya e, deine Einladung da diyebilirim. Senin davetin için ama genel olarak yazdım ben. Davet için teşekkürler. Çünkü hem resmi hem de samimi mektubu uyar bu cümle. Çok severek memnuniyetle gelirim. Bu yüzden yazıyorum ben sana. Gidip gitmeyeceğimi de öncüllerden anlıyorum. Eğer ki ben e, randevuyu nerede olduğunu, taşıtı soracaksam bana böyle öncüler verilmişse demek ki ben o davete gidiyorum.
Herzlichen Glückwunsch arkadaşlar, bu tebrik cümlelerinde hepsine uyar. Arkadaşımızın düğünü olur, düğüne davet eder. O tarz, o örnekte de mektuplarımız var. Çıkıyor. Tatil kazanabilir. Doğum günü olabilir. Ehliyetini kazanmıştır. Bunu kutlamak için parti yapıyordur. Bizi davet ediyordur. Yeni eve taşınmıştır. Bunu kutlamak istiyordur. Bebeği olmuştur. Ee, biz onu tebrik ederiz ve arkadaşımızı ziyaret etmek isteriz. Dolayısıyla bunu arkadaşlar içten iyi dileklerimi dilerim demek. Tüm tebrik mesajlarında uyar arkadaşlar. Bunu iyi bilin. Eğer tebrik edeceksiniz bunu kullanabilirsiniz. Devamında da işte tatili kazandığın için tatiline diye ekleyebilirsiniz ama kısaca böyle de yazabilirsiniz. Bu harika dedim. Ekledim. Tebriğimi yaptım. Bu sıralama arkadaşlar bu şekilde yazdım. Dediğim gibi öğrencinin bana anlattığı şekilde ben oluşturdum yine bunu. Herhangi bir yerde denk gelmedim, görmedim. Daha önce sınava giren öğrencilerden bahsetti. Bir arkadaş vardı, adı Rolf'tu, tatil kazanmıştı. O nedenle Urlaub ya da Reise yazdım. Çünkü bazı öğrenciler Urlaub'tu dedi, bazıları Reise idi dedi. Dolayısıyla ikisinden biri şeklinde yazdım. Onların anlatımıyla ben bu mektubu oluşturdum. Öncülleri de belki sıralama e, tebrik etmek birinci sıradadır bilemiyorum ama dediğim gibi onların bana anlatımıyla bu şekilde oluşturdum. Genel olarak buydu. Bir tatil kazanan vardı. Neredeydi, ne zamandı tebrik edecektik ve bir neyle gideceğimizle ilgili, taşıtla ilgili bir öncül vardı. Bu şekilde ben de böyle oluşturdum arkadaşlar. O nedenle e, ilk başta hani e, tebriği yazdım. Çünkü E, anlam bütünlüğü açısından tebrik daha buraya yakıştı. İlla bu e, öncülleri sırasıyla da yazmak zorunda değilim. Anlam bütünlüğü oluşturarak istediğim öncülle başlayabilirim. Yeter ki mantıklı bir metin çıkması lazım ortaya. Bir anlam bütünlüğü oluşması lazım. Sorabilir miyim? E, Reisetermin, seyahat randevusunun ne zaman olduğunu. Wann ist der Reisetermin? Seyahat randevusu ne zaman demektir? Ben bunu aktardım. Daha böyle nezaketli hale getirdim. Sorabilir miyim? Darf yine dürfen yardımcı fiilin i'ye göre çekimi arkadaşlar. Ee, burada çünkü baktığımda bir tane A iki bağlacım var. Onun için buna burada ihtiyacımız oldu. Bir tane A iki bağlacı kullanmanız da yeterli tam puanınızı almanız için ama benim önerim en az iki yazmaya gayret edin. Hangi taşıt ile, mit ile welchem hangi Verkehrsmittel e, taşıt seyahat e, etmek biz ve nereye diye de ekledim. Yani bunu da söylemiş oldum. Hangi taşıtla nereye gidiyoruz? Ya da nerede tatil yapacağız? Wo machen wir Urlaub da diyebilirdik. Bir cevap rica ediyorum ya da senin cevabını bekliyorum. Warten auf E, beklemek, bir şeyi ya da birini beklemek. E, bitten um da rica etmek. İkisinden birini söyleyebilirsiniz. Ben genelde bunu tercih ediyorum. Hem resmi hem samimi mektuplara uyuyor bu cümle. Şimdiden teşekkürler, çok selamlar dedik ve ismimizi yazdık. E, şu kısmı arkadaşlar herhangi bir noktalama işareti e, konulmaması gerekiyor. Nokta, virgül vesaire bilginiz olsun arkadaşlar. Buraya da virgül ve virgülden sonra başladığınız ilk cümlede küçük harfle başlıyor. Dört tane e, mektuba yer verdik. Daha önce videolarını yapmıştım ama dördü en çok çıkan mektuplar arasında olduğu için bir araya topladım. Umarım faydası olur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Açıklama kısmına e, Telegram ve e, İnstagram hesaplarımı bırakıyorum. TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Yasemin Hoca Almanca olarak beni tüm sosyal medya platformlarında bulabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.